Karabiberi dök bakalım.
Ama be. Ama da be.
Hah, aferin İpek, bu sefer çok güzel oldu.
Yeterli mi?
Biraz daha koy. Hafif oldu çünkü daha önce. Aferin, çok güzel görünüyor. Şimdi evet, mikropları kov bakalım. <laughs> Hepsi gitti.
Uzaklaştı.
Hadi bir kere daha yaygın bir şekilde dökelim. Al Duru.
Ben mi?
Mikropları dök bakalım.
Al Duru. Ah, Duru.
Hadi mikropları dök bakalım Duru.
Az kalsın. Anne.
Evet, dök. Dök. Bu karabiberimiz bizim mikroplarımız şimdi.
Ana acı koydu.
Deneyimiz de o şekilde onu temsil ediyor. Yaygın koy Duru. Aynı noktaya koyma. Gezdir biraz.
Gezdiremiyor.
Ablan ver, yardımcı olsun.
Ver yardımcı olayım.
Ablana ver.
Ver yardımcı olayım abla.
Hı hı.
Anne. Abla.
Hı hı. Görüyorsunuz değil mi? Ablası kardeşine yardım ediyor. Şimdi kardeşi de o mikropları bir güzel kovacak.
İşte yaptım.
Hadi Duru. Mikropların tam ortasına koy bakalım parmağını. İlk önce parmağını gezdir.
Hadi.
Şimdi mikropların tam ortasına bırak parmağını. Hepsi gitti, senden uzaklaştı, gördün mü?
Sıra bende.
Tebrikler.